Evet arkadaşlar, güzel bir karışım problemleri sorusu. A ve B şişelerindeki meyve suyu miktarlarının şeker oranlarıyla beraber verildiğini görüyoruz. E, limonlu su, limonlu meyve suyunun yarısı e, B şişesine aktarılıyor. Daha sonra oluşan, oluşan karışımın yarısı ise A şişesine boşaltılıyor. Son durumdaki A karışımının şeker yüzdesini soruyor. E, yüzde otuz şeker içeren iki kilogramlık limonlu meyve suyunun yarısı bir kilogram çarpı yüzde otuz, şeker oranı değişmiyor. E, yüzde onluk şeker içeren bir kilogramlık vişne meyve suyunun da yüzdesi on, şeker miktarı bir. Bu da iki çarpı bir bir iki kilogram çarpı y yüzdemiz otuz artı on eşittir iki çarpı y'den y eşittir yüzde yirmi. Yani bu şişede A'nın yarısı eklenince yüzde yirmilik iki kilogramlık bir e, karışım oluştu. Bunun şimdi yarısını A'ya dökeceğiz. Yarısı ne yapıyor? on. yüzde yirminin yarısı değil, kilogramın yarısını alacağım. bir çarpı yüzde yirmi şeker oranı. Burada ne kalmıştı? bir çarpı yüzde otuz, yani bir kilogramlık yüzde otuz şey, şeker oranı olan meyve suyu kalmıştı. Çarpalım. Tekrar iki kilogram yaptı. Son yüzdemize bakalım. yirmi artı otuz eşittir iki y'den y eşittir yüzde yirmi beş. Son yüzdemiz yüzde yirmi beş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.